Nasılsınız?
Şehzadeler Belediyesi Çocuk Kültür Sanat Merkezi ve Gündüz Bakım Evi'nde üç, dört, beş ve altı yaş sınıflarında eğitim gören yirmi dört öğrenci ilk karnelerini Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik ve Başkan Yardımcısı Ahmet Songüler'in elinden aldı.
Maşallah. Çok güzel bir karne. Tut bakalım Yusuf. Hediyesi nerede? Aman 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 aman. Şimdi nerede sen ver.
Pandemi tedbirlerinin alınarak eğitimin verildiği Gündüz Bakım Evi'nde karne töreni de yine pandemi kurallarına uyularak yapıldı. Velilerin katılmadığı törende minikler karne sevinç ve heyecanlarına Başkan Çelik ve Başkan Yardımcısı Songüler'i ortak etti. Başkan Çelik ve beraberindekileri büyük bir coşkuyla karşılayan minikler daha sonra karne ve hediyelerini büyük bir sevinç içinde aldı.
Allah daha iyi etsin inşallah. Maşallah. Bu karne de senin.
Evet, buraya bakıyoruz hemen.
Şöyle bir bak bakalım Şamiye'ye.
Başkan Çelik ve Başkan Yardımcısı Songüler minik öğrencilerle yakından ilgilenerek onlarla bol bol fotoğraf çektirdi. Karne töreninde miniklerin heyecan ve mutluluklarını paylaşan Başkan Çelik, tören sonrası şöyle konuştu.
E, bugün burada tatlı bir heyecan var, telaş var. Çocuklarımız, yavrularımız, aileleri tarafından belediyemize, buradaki hocalarımıza, idarecilerimize emanet eden, geleceğimizin teminatı olan yavrum, yavrularımızın bugün karne sevinci var, karne heyecanı var. Biraz önce kendilerine karnelerini takdim ettik. Hepsi birbirinden başarılı maşallah. Hepsi en güzel karneleri aldılar. Hepsi pırıl pırıl yavrularımız. Allah bahtlarını açık etsin inşallah. Sağlık ve afiyet içerisinde Allah hayırlı uzun ömür versin. Büyük büyük başarılara bu yavrularımız imza atsınlar. Biz Şehzadeler Belediyesi olarak böylesine hayırlı bir hizmeti yaptığımız için çok mutlu oluyoruz. Yavrularımı ve ailelerini tebrik ediyorum. Ömürleri uzun olsun.
Karnelerini alan minikler daha sonra ünlü sanatçı merhum Barış Manço'nun şarkılarını hep birlikte seslendirerek mutluluklarını doyasıya yaşadı. Karne alan minikler bir haftalık tatile çıktı.
Hadi şarkıyı bir dinleyelim.
Arkadaşım eşek.